Evet değerli izleyiciler, şu anda Demirci, Sarıçayır ve Hışır mevki arasında Türkiye Oryantiring Federasyonu tarafından gerçekleştirilen birinci kademe oryantiring yarışlarındayız. Gördüğünüz üzere şu anda sporcular çıkış alanından yarışların yapılacağı güzergahlara ilerliyorlar, noktalara ilerliyorlar. Bir yandan da şu gördüğünüz alanda sağ tarafta sporcular ısınıyor, hazırlanıyorlar. Bir sporculara ve Demirci'ye Türkiye'nin farklı il ve ilçelerinden gelen sporcularımıza mikrofon uzatacağız. Hep birlikte onlara bir kulak verelim. Evet, buyurun. Evet, merhabalar. Hoş geldiniz. Evet, nereden geliyorsunuz?
Muğla.
Muğla'dan geliyorsunuz. Kaç yıldır oryantiring yarışıyla ilgileniyorsunuz? Bu sporu bize biraz anlatır mısınız? Demirci'yi anlatır mısınız?
Ee, Demirci ilk defa geliyorum ama bu sporla iki bin altıdan beri uğraşıyorum. Ee, aynı zamanda üniversitede hocayım. Ee, derslerimi de veriyorum aynı zamanda. Demirci ilk defa geldik. Ee, Muğla'nın bazı yerlerine benzedi. O yüzden çok da yabancılık çekmedim.
Yarışlar bir yandan e, sporcularımız çıkış noktasından e, kendilerine verilen haritalardaki noktalara ulaşmak için ilerliyorlar. Biz de bir yandan sporcularımıza mikrofonu uzatıyoruz. Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Galiba Gaziantep'ten geliyorsunuz. Evet, hoş geldiniz ilçemize. Neler söyleyeceksiniz Demirci ile ilgili, oryantiring yarışı ile ilgili? Kaç yıldır ilgileniyorsunuz? Bize bundan biraz bahsedin.
İki senedir ilgileniyorum. Gaziantep'te zaten liseye geçtiğimden beri olması gerekiyor. O kadar soğuk ki konuşamıyorum. Yarışma da çok zorlu olacak gibi gözüküyor. Bakalım, hava çok sisli. Hedefimiz tabii ki var. Zaten diskalifiye süresinde olmamasından yarışmanın ne kadar zor olduğunu anlayabiliyoruz. Bakalım. Manisa Demirci hakkında da güzel şeyler düşünüyorum. Bence gayet sıcak bir memleket. İnsanları da gerçekten çok samimi.
Şu anda yağmur yağmur yağıyor ve havada e, sis var. Biz de sizlere yarışları en yalın bir şekilde, en güzel bir şekilde ulaştırmak için sahadayız. Evet, burada hemen şöyle bir arkadaşıma daha yanaşıyorum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Evet, nereden geliyorsunuz?
Ankara'dan geliyorum, Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Gülhane.
Gülhane'den geliyorsunuz. Evet, Demirci'de Oryantiring birinci kademe yarışları gerçekleşiyor. Biraz yarışlardan, Demirci'yi gördüğünüz, burası milli mücadelenin başladığı topraklar. Biraz Demirci'den ve yarışlardan bize bahseder misiniz?
Şöyle, zaten ilk defa geliyorum Demirci'ye. Daha önce <laughs> görmek nasip olmamıştı. O yüzden çok sevinçliyim zaten gelirken de. Ee, ortamı, e, Demirci'nin özellikle ilçe merkezi falan hepsini gezdik, gördük ve çok güzel bir ortamdı. Ee, bugün yağmur başladı, sis de çok yoğun. Özellikle yukarı doğru çıkarken iyice arttı bu sis. Ee, zor olacak bizim için. Gerçekten zor bir mücadele. Birkaç yerde daha böyle sisli yerlerde koşmuştuk. Bu sefer anlamı da daha büyük dediğiniz gibi. Burada olmamızın anlamı da daha büyük. Ee, onun için elimizden geleni yapacağız. Bakalım. <laughs> Bütün arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Şu anda gördüğünüz üzere Oryantiring Federasyonu'nca hazırlanan çıkış noktası. Burada yarışmacılar Buradan rotalarını alıyorlar. Bu noktadan bir yandan buradan hakemler yönlendiriyor ve şu anda da ileriye doğru çıkış noktasına doğru sporcularımız ilerliyorlar. Evet, yine bu noktada bir e, yarışmacımız daha var. Evet, hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Edirne.
Edirne'den geliyorsunuz.
Evet evet çok zor.
E, sizi bir tanıyalım. Kaç yıldır oryantiringle ilgileniyorsunuz?
Ee, yaklaşık dokuz yıldır oryantiringle ilgileniyorum. Ee, yaşım elli beş. elli beş kategorisinde yarışıyorum. Gördüğünüz gibi bugün çok soğuk olmasına rağmen, hava şartları olumsuz olmasına rağmen geldik yarışmaya. Ee, zaten iki bin yirmi bir yılında da şampiyona burada olmuştu. Ona da gelmiştik. Tanıdığımız bir yer, bildiğimiz bir yer. Alışkınız yani, araziye de alışkınız. Ee, seviyoruz. <laughs>
Evet, başarılar.